sana zarar verdiğini düşündüğün ama aslında en çok ihtiyacın olan bir gerçekle yüzleşme zamanı. Bugüne kadar sana yalan söylendi. Sonsuza dek süreceğini sandığın o yoğun his. Sana bunun aşk olduğu öğretildi. Oysa çoğu zaman hissettiğin şey, sevgi değil, derin bir korkuydu. Yalnız kalmaktan korktun. Yeterli olmadığını düşündün. Sevilmemekten, önemsenmemekten, görünmez olmaktan korktun. Ama şimdi kendine dürüst ol. Yarın o kişi hayatından çekip gitse ne olur? Gerçekten ayakta kalabilir misin? Yoksa paramparça mı olursun? Sadece bir başkasının varlığıyla ayakta duran, temeli zayıf bir bina gibi mi hissediyorsun? Bir mesajına cevap gelmediğinde midene giren düğüm. Uykusuz gecelerde ellerini titreten o özlem. Onun son temasını, son sözcüğünü aramaya seni iten o kontrolsüz dürtü. Bunların hiçbiri aşk değil. Bunlar korkunun ve duygusal bağımlılığın maskelenmiş halleri. Ve en tehlikelisi de bunun aşk sanılması. Çünkü sana, birine ihtiyaç duymadan da sevebilmenin mümkün olduğu öğretilmedi. Carl Jung'un söylediği gibi, iki insan karşılaştığında, tıpkı iki kimyasalın etkileşimi gibi bir tepkime olur. Eğer bu tepkime gerçekleşirse, her ikisi de dönüşür. Ama bazen sen sadece dönüşmüyorsun. Kendini kaybediyorsun. Başkasının kalıbına sığmaya çalışıyorsun. Yeter ki gitmesin, yalnız kalmayayım diye. Ve bunun bedeli, her geçen gün kendinden biraz daha vazgeçmek oluyor. Kendini inkar ediyorsun. Her seferinde, kendine bir adım daha ihanet ediyorsun. Çünkü onun seni seçmeme ihtimali seni dehşete düşürüyor. Onsuz hiçbir şey olamayacağını düşündüğünde içine çöken o karanlık. İşte, duymak istemediğin gerçek tam burada duruyor. Bu hissettiğin şey, aşk değil. Bu, bağımlılık. Tıpkı bir madde bağımlısının krizleri gibi yaşıyorsun onu. Çünkü sende eksik olan, kendine veremediğin bir duyguyu geçici olarak o sana sunuyor. Onunla olduğunda rahatlıyorsun. Ama bu rahatlama, sadece kaçındığın boşluğu bir süreliğine susturuyor. Peki ya bağlanmak ne demek, biliyor musun? Bir başkasının varlığına tutunarak ayakta kalmaya çalışmak. İçindeki o ses fısıldıyor. O olmadan yaşayamam. Ama yaşarsın. Hatta yüzleştiğinde yeniden doğarsın. Kendini bu gerçekle karşı karşıya bıraktığında, içindeki enkazı yeniden şekillendirirsin. Dönüşürsün. Çünkü bir gün, hiçbir şeyden kaçmadan gözlerinin içine bakmayı öğrendiğinde, o acı bile sana bir öğretmen olur. Bağlanmak korkudur. Aşk cesarettir. Bağlılık zincirdir. Aşk ise kanatlar. Bağlanmak seni kısıtlar.
Aşk seni genişletir, büyütür. Ve bu farkı tam anlamıyla kavrayana kadar, kafesi sıcak bir kucak gibi görmeye devam edeceksin. Sevmenin, sahip olmak, tutmak ya da sürekli güvende kalmak olduğunu sanacaksın. Oysa gerçek aşkın kilitlere, zincirlere ya da kesin sözlere ihtiyacı yoktur. Carl Jung bunu çok iyi anlamıştı. Çünkü insanların kendi içlerindeki boşlukları başkalarına yansıttığını biliyordu. İçimizde tamamlanmamış olanı dışarıda ararız hep. Bu yüzden bağlanma bu kadar yaygın. Çünkü içimizdeki açık yaraları başkalarının teniyle örtmeye çalışıyoruz. Çoğu zaman kendi yetersizliklerimizle yüzleşmemek için başkalarının varlığında teselli ararız. Onların enerjisiyle ayakta kalmaya çalışır. Farkında olmadan duygusal vampirlere dönüşürüz. Ama her düşüş bir eşiğe götürür insanı. Ve en dibe vurduğun an anlarsın. Aşk sandığın şey seni kurtarmadı. Tam tersine seni daha da batırdı. İşte o an başlar gerçek ayrılık. Soğuk bir terk ediliş değil bu. Bir sırt dönüş de değil. Bu, sessiz ama derin bir devrimdir. Kendini sevmeye atılan ilk adım. Ayrılık, sevmeyi bırakmak değildir aslında. Bağımlılığı bırakıp hala sevebilmektir. Bu, kaybetme korkusunu geride bırakıp gerçek sevgiyi tanımaya başlamaktır. Gerçek aşk, senden bir şey eksiltmez. Sana yük olmaz, seni daha hafif yapmaz. Seni daha fazla sen olmaya çağırır. Seni büyütür. Seni durdurmaz, kanatlandırır. Ve ayrılık. Bu içsel bir devrimdir. Artık korkularına boyun eğmediğin, boşluğun içine bakabildiğin ve orada titremeden durabildiğin andır. Kendini tamamlamak için kimseye ihtiyaç duymadığını fark ettiğin andır. Çünkü sen zaten tamamsın, henüz fark etmesen bile. Evet, bu yol acıtacak. Çünkü bir başkasını vazgeçilmez ilan ederek yaşadığın yılların ardından, ondan vazgeçmek ruhunun bir parçasını söküp atmak gibi gelecek. Yalnız yürümeyi unuttuğun için, ilk adımların sende yankılanacak.
Ama inan bana.
Bu yürüyüş mümkün. Hatta zorunlu. Çünkü eğer gerçekten özgürleşirsen, her şey değişecek. Dünya değiştiği için değil, sen artık dünyaya eksiklikten değil, içindeki bolluktan bakıyor olacaksın. Ayrılık, kalbini kapatmak değildir. Tam tersine, onu ilk kez gerçekten açmaktır. Kendini, beklentisiz ve korkusuz bir sevgiye teslim etmektir. Bu kez kimse için değil, kendin için. Gerçek sevgi, şunu söyleyebilmektir. Seni seviyorum. Ama mutlu olmak için sana ihtiyacım yok. Kulağa çelişkili gelebilir. Ama bu, sunulabilecek en saf ve en güçlü sevgidir. Çünkü ancak bu noktada, baskı olmadan, beklenti olmadan, manipülasyon olmadan sevebilirsin.
Carl Jung'un bireyselleşme süreci dediği şey tam da budur. Kendiyle bütünleşmiş, kendini tanımış, kendiyle barışmış bir insanın yolculuğu. Bu noktadan sonra artık ilişkilerde kendini kaybetmezsin. İçinde eksik bir parça kalmadığı için eksiklerini aramazsın. Tam aksine, sahip olduklarını paylaşmak için oradasındır. Sahip olmadıklarını telafi etmek için değil. Ama bu, cesaret ister. Çünkü bağlanmak kolaydır. Tanıdıktır. Ama gerçekten sevmek, seni kendi içine fırlatır. Seni uçurumun kenarına getirir ve der ki, şimdi kendine bak. Gölgelerinle yüzleşmeni ister. Ama işte o uçurumun ötesinde bir şey vardır. Sarsılmaz bir iç huzur. Bağlara değil, kendine dayanan bir denge. Kimseye ihtiyaç duymadan da sevilebileceğini gösteren bir içtenlik. Ve o zaman anlarsın. Bırakmak bir kayıp değildir. Bırakmak, bir dönüş, bir yeniden doğuştur. Kendini iyileştirme, parçalarını toplama, yeniden inşa etme sürecidir. Ve sonunda, özünle, gerçek kimliğinle, içindeki gücünle yeniden buluşursun. Gerçek aşk asla incitmez, huzurunu bozmaz, seni rahatsız etmez ve manipüle etmez. Gerçek sevgi, kendinden vazgeçmeyi gerektirmez. Eğer yaşadığın şey acı veriyorsa, seni değersiz hissettiriyorsa, içindeki dengeni bozuyorsa, bil ki o aşk değildir. Bu, bağlanmadır. Ve ne kadar romantik bir örtüyle gizlenirse gizlensin, o bağ bir duygusal hapishanedir. Gerçekten sevmek istiyorsan, önce yalnız olmayı öğrenmelisin. Yalnızlığını kabul etmeli, karanlık yanlarınla barışmalı, her şey paramparça olduğunda kendine nasıl destek olacağını bilmelisin. Kendini bir sığınak, bir yuva olarak görmeyi öğrenmelisin. Başkasının yansımasına tutunmak yerine, kendine güvenmelisin. Ancak o zaman, cesaretle birinin gözlerinin içine bakıp diyebilirsin. Seni seçiyorum. Ama sana ihtiyacım yok. Bu, bir zalimlik değil, bir özgürlüktür. Çünkü çoğu insan sevmez. Onlar başkalarına yapışır, kendi içlerindeki sevgisizlikle yüzleşmemek için. Bağlı, bağımlı, kırık ve karmaşık bir hayat sürerler. Aşkla acı, tutku ile bağımlılığı karıştırırlar. Ama evet, daha zor olan ama çok daha gerçek bir yol var. Bilinçli kopuşun, duygusal özgürlüğün yolu. Eksiklikten değil, bolluktan beslenen sevgiye açılan kapı. Şimdi içinize dönün ve sorun kendinize. Diğerinin gitmesi neden bu kadar acı veriyor? Benim hangi parçam bu kayıpla birlikte ölür? Hangi boşluğu doldurmaya çalışıyorsun? İşte tam orada, bağlanmanın özünde yatan gerçek saklıdır. Öfkeyle, şefkatle, sevgiyle ya da sabırla değil, kararlı bir kararlılıkla söküp atman gereken şey budur. Çünkü bu, diğerinden nefret etmekle ilgili değil.
Bu, kendini gerçekten sevmekle, kimseye bağımlı olmamakla, kendi varlığını hissedebilmekle ilgili. Ve evet, bu ilk başta canını yakabilir. Ama hatırlaman gereken en derin gerçek budur. Aşkın en saf hali budur. Sahip olmak değil, özgür olmaktır. Var olmaktır. Gönüllü bir yol arkadaşı olmaktır. Bir dans, zincir değil. Eğer karşındakini kontrol altında tutmaya çalışıyorsan, bu sevgi değil, korkudur. Korku inşa etmez, yıkar. O halde bırak, onurla bırak. Sevgiyle bırak. Kaybetmediğini bilerek, kendin için bir seçim yaptığını bilerek bırak. Haysiyetle, sevgiyle bırak gitsin. Bırakmanın kayıp olmadığını bilerek ama bunu kendin karar vererek. Ve işte o zaman, bırakıp kendin için karar verdiğinde, kendini kabul ettiğinde, artık dışarıya bakmayı bıraktığında, dünyada zaten içinde taşıdığın her şeyi keşfettiğinde, her şey değişir. Artık aşk için yalvarmıyorsun. Artık kırıntılarla yetinmiyorsun. Seni desteklemeyenlere tutunmuyorsun. Kendini başkalarında kaybetmiyorsun. Artık kendine sahipsin. Ve bu, başarabileceğin en büyük güç. Yürümek, soğukluk değil. Duygusal olgunluk ve farkındalık. Ne gelirse gelsin, gidebileceğini ve yine de huzur içinde kalabileceğini bilmek. Gerçek güvenlik, başkalarında değil, kendinde saklı. Ve bundan doğan bir özgürlükle, korkmadan sevebilirsin. Talepler olmadan kendini açabilir. Kendini kaybetmeden paylaşabilirsin. Çünkü artık seni tamamlayacak birini aramıyorsun. Sahip olduklarınızı paylaşmayı seçersiniz. Eksiklerinizi değil. İşte bu, bazılarının duymak istemediği zalim bir mesajdır. Evet, belki acıtır. Ama bu gerekli bir uyanıştır. Çünkü sevgi ihtiyacına tutundukça, orada sıkışıp kalacaksın. Aynı acı verici kalıpları tekrar edeceksin. Artık uyanma zamanı. Bağlan, gözlerinin içine bak ve açıkça söyle. Artık sana ihtiyacım yok. Bu, bağlamayan, talep etmeyen, tüketmeyen, aksine gerçek aşka yaklaşmanın zamanıdır. Gerçek aşk, özgürleştirir, inşa eder ve dostça bir sevgidir. Ve bu sevgi seninle başlar, başkasıyla değil. Çünkü kendinle barıştığında, her şey yoluna girer. Her şey hizalanır. Ve o zaman, evet, gerçekten sevebilirsin. Şimdi bil ki, duygusal bağlanma sadece sevgi kavramını çarpıtmakla kalmaz. Aynı zamanda senin kim olduğunu da sorgular. Ve bu, rahatsız edici ama gerçektir. Birine bağlandığında, çoğunlukla farkında olmadan onun beklentilerini karşılamaya çalışırsın. Kendini değiştirir, şekillendirir, kendi özünden uzaklaşırsın. Kendin olmaktan çıkıp, karşındakinin istediği kişi olmaya çabalarsın.
aslında kendinin düzenlenmiş, kırpılmış bir versiyonu haline gelirsin. Peki en trajik olan ne? Çoğu zaman karşındakinin senden böyle olmanı istediği bile söylenmemiştir. Bunu, uyum sağlamazsan terk edileceğin korkusuyla, bilinçsizce yaparsın. İşte burada Carl Jung'un gölge kavramına dokunuyoruz. Gölge, bastırdığın, gizlediğin, görmezden geldiğin ama varlığını sürdüren parçandır. Bağlanma başladığında ilişkiler, özünden değil, maskandan kurulur. Sadece karşındakinin kabul edeceğini düşündüğün yönlerini gösterirsin. Gerçek yaralarını, arzularını, özgünlüğünü dışarıda bırakırsın. Bu seni dışarıdan bağlı tutar ama içten içe kırar. Duygusal bağımlılık sadece seni başkasıyla değil, kendinle de bağlarından uzaklaştırır. Merkezin kaybolur, sınırların silikleşir. Sezgilerini susturur, başkalarının isteklerine göre yaşamaya başlarsın. Eğer onlar iyiyse sen de iyisin. Ama onlar uzaklaşırsa sen de kırılırsın. Artık bir kişi değil, başkasının duygularının yankısı haline gelirsin. Bu yankı oluştuğunda ne olur? Kendini yavaş yavaş tüketirsin. Kronik kaygıyla yaşamaya başlarsın. Ama her şey aşk kisvesi altında gizlenir. Karşındakinin her kararı, her sözü, her sessizliği senin için bir sınav olur, bir tehdit. Çünkü duygusal istikrarın artık kendinden değil, başkasından beslenir. Ve bu, en tehlikeli durumdur. Çünkü kimsenin iç dünyanı yönetme görevi yoktur. İşte burada ilişki nevrozu devreye girer. Çok az konuşulan ama çok gerçek bir kavramdır bu. Romantik bağlanmaların, farkında olmadan tekrarlanan döngüsel acı senaryolarına dönüşmesi. Bilinçaltına kazınan bu kalıplar yüzünden, aynı hikayeyi farklı yüzlerle tekrar tekrar yaşarsın. Birinin zorunluluktan sevdiği, sevilmek uğruna kendini feda ettiği ilişkiler. Korku burada gerçek motordur. Ama daha karanlık bir şey var. Çarpıtılmış idealleştirme. Karşındakini gerçek haliyle değil, kendi yansıttığın mükemmel bir görüntüyle görürsün. Ve onu ne kadar yüksek bir kaideye koyarsan, kendin o kadar küçülürsün. İşte her şey bu noktada çöker. Çünkü aşk eşitlik ister. Ve eşitlik olmadan, gerçek sevgi mümkün değildir. Kendini küçümsediğinde, bağ kurduğun ilişki sevgi dolu olmaktan çıkar. Duygusal bir köleliğe dönüşür. Peki, çıkış yolu nerede? Rahatsızlıklarına, anlayışsızlıklarına ve yalnızlığınla baş başa kaldığın o köşeye doğru gitmekte. Çünkü eğer kendi kendinle olmayı öğrenemezsen, hayatında her zaman senin yerini dolduracak bir başkasını ararsın. Ve daha da kötüsü, ondan bunu talep etmeye başlarsın. Talepkar, kontrolcü, sürekli şüphe içinde. İyi olmadığın için değil, incindiğin için böyle olursun. Oysa gerçek bir duygusal ameliyata ihtiyacın var. Sevgiyi ise sadece bir yara bandı gibi kullanmaya çalışıyorsun.
Carl Jung, içimizdeki genç anima ve animus, yani içsel dişi ve eril enerjilerimizin bütünleşmesinden söz etti. Eğer bu enerjiler entegre edilmezse, içimizdeki eksik parçayı dışarıda ararız. Ve bu arayış bizi bağlanmaya götürür. Ama eğer kendin üzerinde çalışır, bunu kabul edersen ve başkalarının seni tamamlamasına ihtiyaç duymadan kendini tamamladığını fark edersen, işte o zaman gerçek bir mucize gerçekleşir. Bağlanma artık arzudan doğar, ihtiyaçtan değil. Seçimden gelir, eksiklikten değil, bilinçten. Ve böylece aşk biçim değiştirir, aciliyetini yitirir. Gerçek anlamda özgürleşir.